Evet, tekrar merhaba. Son kaldığımız ders anlatımında bileşik önermeye geldik ve kaydımızı durdurduk hatırlarsınız. Bileşik önerme ne demek? Bu bileşik kelimesini aslında birçok yerden duymuşsunuz. Mesela kimyadan duymuşsunuzdur. Su. İşte iki hidrojen, bir oksijen birleşiyor, H2O, su oluşuyor. Ayakkabımızı bağlayınca da bir bağlaç var. Ayakkabı bağlamak. Hani buradan iki kısmını, iki yakasını bir araya getirmek gibi düşünebiliriz. Türkçedeki bağlaçlar aklımıza gelebilir. Ve, veya, ile, bunlar bağlaç, Türkçe'de kullandığımız bağlaçlar. Birleştirmekten aklımıza bileşik gelebilir. Yani burada yazılan kelimelerden birkaç tane önemli olanı hani nereden çağrışım yapabileceğini bulmaya çalıştım. Bunlar olabilir. Şimdi biz matematikte hangi bağlaçları kullanacağız? Matematikte bizim kullanacağımız bağlaçlar aslında Türkçedeki kelimelerde, cümlelerde kullandığımız bağlaçlarla aynı. Ve, veya var. Bunu kullanıyoruz biliyorsunuz. Ya da'yı yine Türkçe'de kullanıyoruz. Çivi yazımla yazayım şuraya. İse'yi kullanıyoruz. Ancak ve ancak böyle çok kararlı ve tutumlu yerlerde, keskin olan yerlerde ancak ve ancak kullanıyoruz. Bunların hepsini işte bileşik önerme diyor. Bunlarla kullanıyoruz. Bu bağlaçlarla, bunlar onları bağlayan ifadeler. Dedikten sonra bakalım ne yapacağız bunlardan? Hangi bağlacı ilk önce kullanacağız bir bakalım. Devam ettiriyorum. Evet. Veya bağlacıyla başlayacağız. Güzel. Şimdi bunun bir sözel yani ezbersel kısmı var. O aşağıda ama ben önce kendi anladığım sokak ağzıyla anlatmaya çalışayım. Öncelikle veya ne demek? Veyalı bir cümle kullanıyorum. Mesela dedik ki Ali veya Veli sinemaya gitti. Bakın Ali veya bağlacı şu sembolle gösteriliyor. Veya Veli demeyelim de ne diyelim? Sinan diyelim. Ali veya Sinan. Evet, sinemaya gitti. Bak cümlemiz bu. Şimdi bu cümlenin sonucunda orada kendimizde bekliyoruz. Diyelim ki sinemanın kapısında bekliyoruz. Ali gelmiş. Tamam. Veli, Sinan gelmemiş. Ne deriz? Hiçbir şey demeyiz. Niye? Çünkü sonuçta kurduğu cümle doğru. Ve seviniyoruz. Bir kişi de gelse bizim için yeterli. Doğru bir cümle olduğu için buna ne yazıyorum ben? 1 yazıyorum. Sonra Ali gelmedi ama Sinan geldi. Yine bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bunlardan herhangi birisi de gelse yeterliydi veya demişlerdi. O yüzden sözlerinin güvenilirliği açısından herhangi bir sıkıntı yok. Peki ikisi beraber geldi. Oo, buna ne denmez ki? Yani ikisi de bir arada gelmiş. Daha da çok sevindik. O yüzden buna da hemen doğru bir cümle olduğu anlamında biri yapıştırıyoruz. İkisi gelmedi. Bu çok kötü bir davranış oldu. Çünkü biz onları sinemanın kapısında bekledik. Ne demişlerdi? Bizlerden herhangi birisi gelebilir. Yani Ali veya Sinan, herhangi birisi demeyelim de İkimizden birisi de gelebilir, ikimiz de gelebiliriz ama Ali veya Sinan diye bir cümle kurduğumuz için bizim gözümüz yollarda, bekledik. Hiçbiri gelmedi. Çok küstük ve sıfır yapıştırdık. Burada bir kişi de gelse bize yetiyor. Sloganımız bu. Biriniz de olsanız yeter en az. En az biriniz de oldu mu yeterli oluyor. Bu durumlarda 1 çıkıyor. Diğerlerinde 0 çıkıyor. Bunu niye anlattım? Belki ezber yapmak istemeyen arkadaşlar olur. Bu nedir? Bu aslında bizim önermelerimizin doğruluk tablosudur. Yani bu A ve S'yi silsem ben, A ve S'yi silsem şurayı, buraya P ve Q yazsam, P ve Q önermeleri yazsam, kalkıp şunu bir tablo içerisine yerleştirsem, şöyle hop, doğruluk değerleri tablosu çıkar karşımıza. Yani aşağıda anlatılacak olan ezbersel kısım çıkacak. Mantığı bu, işin mantığı bu. Veya deyince en az biri de gelse yeter, yeter ki yalnız olmayalım diyorsun ve doğruluk değerlerini buna göre doldurmuş oluyorsun. Şimdi devam edelim. Acaba tablo o şekilde mi? Hemen ilerletiyorum aşağı doğru. Çok gevezelik yaptık biliyorum. İşte tablo bu. Yukarıdaki tabloyu ben doldurdum zaten. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi sıradaki ifade şuradaki değerleri doldurmaya geldi. Ne demiştik? Bir kişi de olsa yeter ama iki kişi olunca daha da çok seviniyoruz. Biri yapıştırdık. Bakın sadece biri gelmiş olabilir. Sonuçta cümlemizin doğruluğu hakkında herhangi bir sıkıntı yok. Yine burada da bakın en az biri geldi. Sevindik. Hiçbiri gelmedi. İşte buna çok kızdık çünkü biz saatlerce orada bekledik. Hiçbiri yok. Sıfırı yapıştırdık. Yine buraya geldik bakın. Sıfır gelmiş. Sıfır olabilmesinin yolu ne? P'nin durumuna göre değişecek. Niye? Ya bu gelirse? Bekliyoruz. Gözümüz yollarda gelebilir diyoruz. Ve ona P dedik. Burada ne var? Burada birisi gelmiş. Evet doğru. Yani bu ne gelirse gelsin bunun sonucu ne çıkacaktır gençler? En az biri geldiği için kesinlikle 1 çıkacaktır. Bu gelmese bile olur. Çünkü bir kişi gelmiş zaten. İşin mantığı bu. Ama bunu kural olarak da ezberleyebiliyorsun tabii ki. Bunlar kural olarak veriliyor. Bu tabloyu da yine aynı şekilde demin yazdığım ifadelerden buraya aktarıp doldurabiliyorsunuz. Kendiniz bunları doldurarak daha iyi pekiştirirsiniz. Yani nasıl yapacaksınız? Mesela buraya 0 dediniz, 0 dediniz. Birini doldurayım, diğerlerini siz doldurursunuz. Buna karşılık olan değer de 0 olabiliyordu biliyorsunuz. Hemen şu üst 0, 0 ikisi de gelmemiş. Ayıp ettiler. 0'ı yapıştırdım. Buradan bir kişi de gelse yeterli. Bu veya bakın ihtimal, yani ona karşılık gelen ihtimalle doldurmuş olduk. 5 dakikayı da doldurmuşuz. Ne çabuk geçiyor zaman. Evet hemen yine aşağı doğru ilerleyelim. Çünkü sorularımız farklı soru tipleri de var. Onlar üzerinde durmak istiyorum. İnşallah tek videoda bitiririz bu işi de. Evet. Diyor ki bunların hemen doğruluk değerlerini doldurun. Çift sayılar 2'ye tam bölünür. Evet. Yani 1. 0 pozitif bir sayıdır. 0 nötrdür. Tek rakamlar 5 tanedir. Olur mu? Tek rakam Diyorsunuz ama sayın. Bakın belki 5 tanedir. 1, 3, 5, 7 ve 9. Rakam dediği için 5 tane bakın. Buna da 1 yapıştır. Geliyorsun buraya. P kaçtı? 1'di. R kaç? 1. Birisi geldi mi yeterli oluyordu. Q kaç? 0. P kaç? 1. Biri geldi mi yeterli oluyor. R'nin değili diyor. R'nin değili 0'dır biliyorsunuz. Çünkü kendisi 1'di. Q da 0. Hiçbiri gelmemiş. 0 yapıştır gitsin. Evet. Sıradaki ifadeye geliyorum hemen. Aşağı doğru inelim. Diyor ki buna göre bu önermelerin doğruluk değerlerini bulun diyor. Hemen bakalım. P 1'di. Değili ne olur? 0. R neydi? R'nin değili 1 ise kendisi biliyorsunuz ki ters düşünüyorsunuz. 0 oluyor. Buraya yapıştırdım. Veya olduğu için hiçbiri gelmediği için bunlara çok üzüldüm ben. 0 dedim. Yine devam ediyorum. Q'nun değili diyor. Q'nun kendisi 0. Değili ne olur? 1 olur. Buraya 1 yapıştırdım. 1'i de geldi. Yeterli oldu. Sevindik. Geliyorum buraya. P'nin kendisi 1. Q 0'dı. Değili 1'di. Onu yazdım. Veya olduğu için buranın sonucu kesinlikle ne? 1. Ama onun nesi? Değil. O yüzden bu kısım ne çıktı? 0 çıktı. Bakın buraya getirip yazdım. Geliyorum buraya. Veya'yı yazdım. Şu veya'yı yazdım. Parantezin içine geldim. P'nin kendisi kimdi? 1'di. R'nin kendisi kimdi? 0 çünkü değili 1. Şimdi veya olduğu için birisi de geldi mi seviniyoruz. Burası 1 çıkıyor. Onu da getirip buraya yazıyorum. Peki bunun sonucu ne çıkar? Bir kişi gelmiş. Bakın bir kişi gelmiş. O yüzden seviniyoruz ve muhabbete devam ediyoruz. Burası da 1 çıktı. Burada niye 0 oldu? Onu tekrar söyleyeyim. Bakın üstünde değil var. Onu unutmayın. Bakın üstünde değil var. Evet, devam ediyorum sorumuzun çözümüne. Dikkat ettiyseniz bir kişi de geldi mi yeterli oluyor. Sloganımız bu. Buna dikkat ederseniz sorun çözümünde çok sorun yaşamazsınız. Bu tabloyu doldurun diyor. Bunlar ezbersel kısımlar ama ben mantığını anlatmaya çalışayım. Bu ne yaparsan yap veya da ne yaparsan yap P'nin değeri ne olursa olsun kendisine ait olacaktır. Veya'nın öyle bir özelliği var. Yani 1 1 1 çıkar. 0 0 0 çıkar gördüğünüz gibi. Tek kuvvet özelliği. Öğretmen de sensin, öğrenci de sensin, ana da sensin, veli de sensin. Her şey sensin. Buna tek kuvvet özelliği diyorlar. Tek. Diğerine geliyorum. Bakın. Değil ile kendisi arasındaki ilişki. Ne demiştik? Bir kişi de geldi mi yeterli. Bak gelmiş, gelmemiş. Tamam ama sonuç ne çıkacak kesinlikle? 1 çıkacak. Tablo şeklinde ezberlemek isteyenler bakar, ezberler ama hiç gerek yok onlara. Bir kişi de geldi mi yeterli, geldi, gelmedi şeklinde düşünebiliriz. Evet. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. Yine aşağı doğru iniyorum. V bağlacına geldi. V bağlacına geldi. Yeni konumuz bu. Ama ona geçmeyeceğim ben. Veya bağlacında tekrar söylüyorum. Sloganımız ne? Bir kişi geldi mi yeterli. Yeter ki gel diyoruz. Bir kişi de olsa yeterli. Onun sonucunda seviniyoruz ve 1 diyoruz. Diğer durumların hepsinde ne diyoruz? Zaten diğer bir durum kalıyor. 0 diyoruz. Bir kişi de geldi mi yeterli. Veya bu şekilde gösteriliyor. Cümle kurarak aklınıza tutabilirsiniz ya da tablo ezberlersiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kolay gelsin.